Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle Dimdim uygulamasını gerçekleştireceğiz. Bunun için Internet Explorer açıyoruz. Google'a Dimdim yazıyoruz. Karşımıza çıkan kısımdan ilk çıkana tıklıyoruz. Bu kısımda Dimdim uygulamasının yeni bir user, yeni bir kullanıcı adı almak için kullanılıyor. Name kısmına yazıyor, isim kısmına yazıyor. E-mail, passport, create Dimdim, Dimdim'de kullanılacak kullanıcı adı ve telefon yazıyor. Biz daha önceden üyeliğimizi almıştık ve sign up, sign in diyerek kullanıcı girişi sağlıyoruz. Buradaki kullanıcı girişimiz ya e-mail adresimiz ya ID'miz geçerli. Pasportumuza giriyoruz. Pasportumuzun hatalı olduğunu söylüyor. Bir daha girelim. Dimdim uygulamasına bağlanıyoruz şu an. Bu sayfayı kapatıyoruz. Dimdim altının özelliklerine basıyoruz. Start diyerek uygulamaya giriyoruz. Dimdim'in ekranına girmiş bulunmaktayız. Bu kısımda daha önce girenler, kullanıcılar, buradan doküman yüklemek istiyorsak dokümana, herhangi bir şey yüklemek istemiyorsak şu an kapatıyoruz bu kısmı. Bu kısımda kamera, mikrofon etkileşimine izin verip vermeyeceğimizi soruyor. İzin verelim. İzin verelim ve görüntümüzü ekrana aktarsın. Görüntümüzü ekrana aktarıyor ve bunun altında diğer kullanıcılar var. Diğer kullanıcıların girişleri bu kısımdan gerçekleşiyor. Çevrimiçi olup olmayanlar buradan görünüyor. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz kısımda şu an Cihan arkadaşımız olaya katıldı. Yeni bir kişiyi davet etmek için de invite, yani bunu kullanıyoruz. Kişinin e-mail adresi, mesela Cihan arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve mail yollayarak davet edebiliriz bu kişiyi. Şu an zaten burada. Hüseyin arkadaşımız da burada. Hüseyin arkadaşımız da şu an görünüyor. İnternetimiz biraz yavaş olduğundan dolayı görüntüde kaynaklanan problemler var. Bu kısımda şu ekran aktarımı, işte beyaz tahtanın kullanımı, doküman kullanımı. Mesela bir doküman aktaralım Dimdim'e. Upload diyoruz. İşletim sistemleriyle alakalı bir dosyaya aktaralım mesela. Aç diyoruz. Dokümanımız aktarılıyor şu an. Beklemekteyiz.
Dokümanımız aktarıldı ve ekranda görünüyor zaten PowerPoint sunusunun olduğu. Şu aşağıdan delete ile silebiliriz. İsteyen indirebilir bunu buradan. Şu an çevrildiği converting to şu uyarıdan çevrilip çevrilmediği görülüyor. Şu kısımları inceleyelim. Bunlar da başlık ekranı. Yeni şeyler, yeni nesneler eklemek için kullanılıyor. Answer, answer şeklinde. Mesela beyaz tahtamızı kullanalım Dimdim'de.
Mesela beyaz tahtamızı kullanalım.
Download butonu, butonları indirip indirmek istemediğimizi soruyor.
Butonları indirip indirmek istemediğimizi soruyor.
İndirelim, daha sonra değerlendiririz.
Daha sonra.
Evet arkadaşlar, slaytlarımız yüklendi. Zaten burada da görülüyor. İlk slaytımız. Öğrenciler de Dimdim'e katılan kişiler de bu slaytları kendileri görebiliyorlar. Bu kısımda slaytlarımızın içeriğini takip edebiliyoruz. İnternetimizde bir yavaşlık olduğundan dolayı biraz beklemekteyiz. Evet arkadaşlar, verileri paylaşımımızda bu ekranda görülmüş bulunmakta. Genel anlamda Dimdim uygulaması böyle kullanılıyor. Bir dahaki dersimizde farklı bir uygulama görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.